100. yılında İmam Hatip Liseleri Uluslararası Sempozyumunda konuşan Başbakan Tayyip Erdoğan'ın kızı Esra Albayrak, İmam Hatip Liselerinin kız çocuklarının eğitimine büyük katkı sağladığını söyledi. İmam Hatipli kızları kalıbına sığmayan kızlar olarak tanımlayan Esra Albayrak, Kaliforniya Üniversitesi'ndeki doktora çalışmasından da çarpıcı örnekler verdi.
İmam Hatip liselerinde kız öğrencilerin, ben onlara İmam Hatip kızları diyorum. İmam Hatip kızlarının hikayesini anlatacağım. Bu kızları kalıba sığmayan kimlikler olarak tanımladım.
Başbakan Erdoğan'ın kızı Esra Albayrak 100. yılında İmam Hatip Liseleri Uluslararası Sempozyumuna katıldı. Sempozyumda kalıbına sığmayan kimlikler, İmam Hatip Kızları adlı bir sunum yapan Albayrak, Kaliforniya Üniversitesi Siyaset ve Kültür Sosyolojisi alanında yaptığı doktora çalışmasından hareketle İmam Hatipli öğrencilerin hayatı olan bakış açısından söz etti.
Özellikle 28 Şubat öncesi süreçte pek çok kız öğrenci şu gibi ifadeler kullanmıştır. Benim için başörtmek adeta büyüme sürecinin doğal bir parçasıydı. Ya da çok sevdiğim ablalarım başlarını örterdi ve ben de hep onlar gibi olmayı arzu ederdim. Öte yandan başörtüsünün öyle herhangi bir insanın hatırına takılamayacak kadar zor bir tarafının olduğunu ifade eden İmam Hatip kızları, koca ya da baba hatırı için örtündükleri iddialarını hakaretamiz, küçültücü ve bayağı bulduklarını da eklemişlerdir. Bunun yerine çoğu için başörtüsü bir dindarlık göstergesi, yani Allah'ın rızasına güçlü bir teslimiyetin ifadesi olarak her tür maddi ve nefsi zorluğuna karşılık manevi bir özgürleşme ifade etmektedir.
2000 yılında Kadıköy İmam Hatip Lisesi'nden mezun olan 28 Şubat nedeniyle de eğitimini yurt dışında tamamlamak zorunda kalan Albayrak, İmam Hatip okulları sayesinde çok sayıda kız öğrencinin okuma imkanı bulduğunun da altını çizdi.
Kız çocukları kadın erkek ayrı olunan, başörtüsünün serbest olduğu, sosyalleşirken kendini açıklama ihtiyacı duymadan, değerlerini savunma ihtiyacı duymadan rahat olabildiği ve dolayısıyla kendi kapasitelerini, yeteneklerini, sanatsal, zihinsel dönüşümlerini rahatlıkla yaşayabildiği bir ortam sunmuştur.
Albayrak konuşmacı olarak katıldığı sempozyumda İmam Hatipli kızlar üzerine yaptığı doktora çalışmasından da örnekler verdi.
Katılımcılardan bir tanesi Sude. Sude'nin iki ablası 80 öncesinde okul hayatlarını tamamlayacak olan öğrenciler ve Sude'nin babasının öğrencileri devlet okullarında bozulacaklar korkusuyla okutmayıp birini Kur'an kursunda, diğerini ise dikiş nakış kurslarına göndermek suretiyle bir eğitime tabi tutmuştur. Daha sonraları ise İmam Hatip'in açılmasıyla hem Sude hem de Sude'nin ablasının her anlamdaki eğitim arayışlarına cevap vermiştir ailesi.